Tech for Good'a hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Dicle Yurdakul. Bugün konuğumuz Siliconmade Academy kurucu eğitmenlerinden Barış Erdemir. Barış, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Davetiniz için çok teşekkürler.
Kabul ettiğiniz için biz teşekkür ederiz. Şimdi benim seninle konuşmak istediğim, sormak istediğim çok fazla soru var ama önce girizgah olarak şuradan başlamak istiyorum. Biliyorum ki eğitimin mühendislik alanında seni şu anda iştigal ettiğin işlerle iştigal etmeye yönlendiren ne oldu? Sürdürülebilirlikle, teknolojiyle ne zaman ve nasıl buluştun? Biraz bundan bahsedebilir miyiz?
Öncelikle mühendisim. İyi bir mühendislik eğitimi aldım Ankara Bilkent Üniversitesi'nde. Ve mühendislik eğitiminde biz problem tanımlamayı ve problemi çözmeyi öğreniyoruz. Dolayısıyla bu zaman alan bir işti. Bunun oturması, mühendislik felsefesinin oturması zaman alan bir işti. Bilgisayar mühendisiyim. Dolayısıyla teknolojiyle bağım oradan başlıyor, eğitimle başlıyor. Bu zaman alan bir işti mühendisliğin oturması ve bir süre mezun olduktan sonra Yapı Kredi Bankası'nda mühendis olarak çalıştım. Orada da şansıma çok büyük projelerde, büyük ekiplerle süreç değişiklikleri hem teknik hem süreçsel değişikliklerde çalışma, liderlik yapma şansım oldu o projelerde. Dolayısıyla böyle çok büyük organizasyonları, büyük IT projelerini yönetmeyi, büyük problemleri IT silahıyla diyeyim, IT aracıyla, teknoloji aracıyla çözmeyi orada böyle DNA'ma kadar öğrendim uzunca bir süre. Teknoloji böyle başladı. Paralelde bankada çalışırken arkadaşım yönetim kurulundan senin de tanıdığın Berçin davetiyle vakıfla tanıştım. Türkiye Bilişim Vakfı'yla tanıştım ve orada Faruk Eczacıbaşı'yla tanıştım. Ve hayatımdaki hem profesyonel hem hayatımdaki önemli dönüm noktalarından birisidir Faruk Bey'le tanışmam. Ben Türkiye Bilişim Vakfı'na girişimle birlikte dünyanın içerisinde bulunduğu problemleri fark etmeye başladım, öğrenmeye başladım. Hala yönetim kurulu toplantılarındaki sohbetlerimizde, hala her bir araya geldiğimizde ben buradan sürdürülebilirlikle ilgili bilgiler alıyorum. Herkesten farklı farklı dünyanın büyük ölçüde içerisinde bulunduğu sorunları öğreniyorum, nereye gittiğini öğreniyorum. Bir süre bunları anlamakla geçti. Biraz da orayı sindirmekle geçti. Sonra bir noktada artık tamam bankada çalışıyorum güzel ama banka ben olmasam da gider. Şimdi ben kendimi biraz donanımlı hissetmeye başladım artık. Banka ben olmasam da yolunda gider. Ama benim dedim sanki yapabileceğim daha güzel işler olabilir, daha faydalı işler olabilir diye düşünerek içimdeki girişimcilik ateşiyle ayrıldım ve bankadan girişimcilik yolculuğuna çıktım.
Şöyle bir soru sorabilir miyim? Sürdürülebilirlikle tanışman Bilişim Vakfı'na üyeliğinden, yönetim kurulu üyeliğinden sonra oldu ekseriyetle dedin. Ya biz aslında eğitim kısmında mesela mühendislik gibi bir alanda sürdürülebilirlikle ilgili eğitimler veriyor olmamız lazım ama bildiğim kadarıyla ne sizde ne bizde bizim zamanımızda böyle eğitimler yoktu değil mi? Yani ders içeriklerinde vesaire.
Kesinlikle yoktu. Şansıma benim Bilkent Üniversitesi'nde bazı hani felsefeye dair zorunlu dersler vardı. Oradan birazcık insanlığa dair şeyler öğrendik. Sözel alanda, sosyal bilimler alanında ama onun dışında ekonomi, sürdürülebilirlik, gerçekten biz ne çözeceğiz, neler yapabiliriz bu iyi donanımla bilgisi kesinlikle o zaman yoktu. Şimdi görüyorum bu girişimcilik ekosisteminin gelişmesiyle üniversitelerde, senin katkınla kendi üniversitende ya da Bilkent'te var, başka üniversitelerde de var. Bu ekosistemin gelişmesiyle artık gençlerin itmesiyle, gençlerin fark etmesiyle, gençlerin ben bu problemi çözerim diye adım atmasıyla, elini taşın altına koymasıyla artık üniversitelerde de bu bilinç oluşmaya başladı. Yine tabandan gelen bir şekilde. Buna çok seviniyorum ama bizim zamanımızda yoktu. Benim bunları öğrenmem için hala öyle emek harcamam gerekti. Mesleğimin yanında bir de sonrasında araştırmam, tekrar tekrar ne yapılabilir diye öğrenmem gerekti. Bu noktada da beni uyandıran en önemli influencer diyeyim, gerçek anlamda influencer. Yine Faruk Bey sayesinde ismini duyduğum Peter Diamandis'in Bolluk, Abundance kitabıdır. Orada gördüm ki bütün problemleri, dünyanın içerisinde bulunduğu bütün problemleri nedir bunlar? Kısaca hep öyle diyoruz, özetlemek gerekirse gelir adaletsizliği, açlık, işte toplumsal cinsiyet eşitsizliği, eşit eğitim alamama, temiz hava, temiz su gibi problemlerin tamamını Diamandis kitabında tek bir şeye indirgeyebiliyor. Enerjiye indirgeyebiliyor. Bir problem alıyor eline. Bunu çözmek için ne gerekiyor? İşte şu kadar para gerekiyor, şu kadar enerji gerekiyor. Sonra onları tekrar daha da basitleştiriyor ve bir mühendis olarak benim çok basit anlayabileceğim şekilde bir formülle bütün sorunlar enerjimiz olduğu sürece çözebiliyoruz bütün sorunları. Şimdi soruda şunu söylüyor. Dünyaya diyor, o zamanki data tabii kitap çıkalı 10, 13, 14 sene oldu. Dünyaya diyor şu anda güneşten 2 saat içerisinde bizim bir yılda tükettiğimiz bütün enerji zaten geliyor. Fazla tükettiğimiz aşikar ihtiyacımız var ama hani bir yılda tükettiğimiz bütün enerji güneşten geliyor zaten. Tek ihtiyacımız bunu depolamak ve uygun şekilde dağıtacak teknolojileri geliştirmek. Bizim aslında bir enerji sorunumuz yok diyor. Fazla fazla geliyor. Suya bakıyorsunuz, temiz su sorunu, savaşlar çıkıyor ama bir taraftan da baktığınızda dünyanın 4'te 3'ü su. Sadece tarım için, içmek için biraz fazla tuzlu. İşte burada teknolojik bir problem. Bu gözle baktığımda, problemleri de incelemeye başladığımda tabii ki vakıftaki desteği de görünce gençler olarak bizim yapabileceğimiz tüm projelere açılacak kapıları da imkanları da görünce ciddi bir sorumluluk hissetmeye başladım. Açıkçası benim uykularım kaçtı ondan sonra. Çünkü bu şekilde artık rahat durma imkanım yoktu. Kendim bildim bileli çevreme karşı duyarlı birisiyim.
Dolayısıyla evet, teknoloji uzmanlık alanım. Dünyanın içerisinde bulunduğu sorunları fark etmeye başladım. Birlikte bir şeyler yapmam gerekiyor dedim ve girişimcilik yolculuğuna çıktım. İlk yaptığım proje, yani ilk derken ilk elle tutulur proje. Yoksa girişimcilik bir kariyer biliyorsun. İlk projede olmuyor öyle. Yani ilk fatura kestiğim proje 10. projem benim. Oradan başlayayım. Gerisine <laughs> gerek yok. O çok uzun sürer. Onu ayrı programda konuşuruz. İlk projem bir seyahat uygulamasıydı. Bankada çalışırken yurt dışına gezmeyi çok seviyordum. Ve gidip fotoğraf çektirip dönmeyi değil de tanımayı çok istiyordum. Yani kültür tanımayı çok seviyordum. İnsanlar nasıl yaşıyor bunu çok merak ediyordum ki eğer yeteri kadar zaman verirsek birbirimize herhangi bir savaş, gerginlik insanlık arasında olmayacağını bilen birisiyim. Bunun üzerine bir uygulama geliştirdim. Tüm dünyada 1300 tane lokal rehberim vardı. 30'un üzerinde ülkede. Ve gittiğinde bir ülkede seni yerel olarak sevdiği şeyleri yaptıracak, sana hayatını açacak birisiyle tanışıp sana ülkesini, kültürünü tanıtıyordu. Tabii o çok güzel giderken, yatırım da
<laughs> Benim bundan haberim yok bu arada. İlk defa duyuyorum. Çok ilgiyle dinliyorum şu anda seni.
almışken salgınla durdu. Bir anda durdu. Bıçak gibi kesildi. Biz ne olduğunu anlayana kadar tabii ki salgınmış meğersem. Sonra artık Şubat'ta o zamanki tam olarak kesilince biraz daha bunu bir teknolojik geliştirme fırsatı olarak görüp acaba yatırımlarla devam edebilir miyiz dedim ama tabii şok, dünyanın içerisine girdi şok. Bütün yatırımcılar kendi portföyüne odaklanmıştı. Onları kurtarmaya odaklanmıştı. Dolayısıyla aldığımız yatırım iptal oldu. Hatta söyleşilerde vaka olarak anlatıldı o dönemki <laughs> canlı yayınlarda. <laughs> Faruk Bey bahtsız bedevi diyor bana o <laughs> zamandan beri. Tabii durma şansım yok benim. Yani salgında eve kapandık diye duracak değilim. Ne yapabiliriz? En büyük sorun neydi dedim. Hem bankada çalışırken hem Local Experience projesini yaparken yetkin takım arkadaşı bulmakta çok zorlanıyordum.
Burada hemen seni durdurup bir şey sormak istiyorum. Aradığın neydi ve sence neden bulamıyordun? Bu çünkü bizim açımızdan oldukça önemli. Nitelikli eğitimden bahsediyoruz. Sürdürülebilirlikte o nitelikli eğitimin altını ne kadar doldurabildiğimiz kısmı tam olarak buraya tekabül ediyor bence. Ne arıyordun? Tekrardan sorayım. Neyi bulamadın ve Silicon Academy ortaya çıktı?
Yani çok güzel soru. Şimdi büyük bir kurumda çalışırken, bu arada karşılaştırarak anlatıyorum. İki tarafta da çünkü artık tecrübem var yeteri kadar bence bu karşılaştıracak kadar. Büyük bir kurumda çalışırken oranın insan kaynakları çok çalışıp çok büyük bir elemeden geçiriyorlar ve sonuçta içeri girenler gerçekten böyle binde birler seviyesinde, 500'de birler seviyesinde insanlar oluyor. Bankada çalışırken çok fark etmiyordum ben. Çünkü okulumda benim gibi insanlarla yetiştim. İlkokuldan üniversite bitene kadar.
Bankada benim gibi insanlar vardı çevremde. Benden daha iyi mühendisler, daha iyi yöneticiler vardı. Ama çıktığımda ve bir hani çalışma arkadaşı aramaya başladığımda ben şoka girdim. Gerçekten hani ülkemizin içerisinde bulunduğu durumla ilgili olarak çok büyük şoka girdim ve resmen bir nesil yaptığım görüşmelerden bambaşka bir yere gelmiş. Onu fark eden. Biz kendi izole fil dişi kulemizde birbirimizle sohbetlerde bir şey fark etmeden ilerlerken temasımız kesik bir şekilde. Gerçekten birileriyle ben mülakat yapmaya başladığımda çok farklı tecrübeler edindim. Yani hani 25-26 yaşında deftere kalemle yazı yazmayı bilmeyen görüşmeler yaptım. Klavyeyle yazıyor, okey, alışmış ama hani gerek var mı bilmiyorum, o da tartışılır. Ama özellikle ifade etme konusunda hem yazılı hem sözlü çok ciddi sıkıntılar yaşadım. İlk aradığım buydu. Tamam, mühendislik öğrenilir. Teknik her şey öğrenilir. Girişimcilik bile öğrenilir. İş kurmak, yapmak bile öğrenilir ama ifade etme, biraz farkındalığın, kişisel farkındalığın biraz yüksek olması, bunlar da öğreniliyor. Bunlar çok uzun zamanda öğreniliyor. Çok pahalı şeyler. Yani bir iş ortamında işverenin öğretebileceği şeyler değil. Çok maliyetli. Bunların kültüre artık, kültürde olması gerekiyor. Eğitim sisteminde entegre olması gerekiyor. Bunların olmadığını gördüm ve gerçekten bunları geçtim. Bir de hadi bunlar var diyelim, üzerine yabancı dil faktörü. Sonuçta teknoloji geliştiriyoruz. İyi bir teknoloji geliştiricisinin iyi İngilizce bilmesi gerekiyor. Çünkü besleneceği nokta İngilizce. Kaynaklar İngilizce. Diğer şansı bir Türkçe kaynaktan çeviriyi okuyacak, anlayacak ve geriden geliyor olacak. Dolayısıyla sonraki bariyer İngilizce oldu. Sonraki bariyer artık teknik seviyelere gelmek çok kolay. Yetiştiriyordum ben teknik seviye kısmını. Buralarda çok zorlandım ve bir de eğitim aldım. İsmini söylemekte hiçbir sakınca yok bence. Girişim savaşçısı Berke Sarpaş'tan. O da yeni dünya düzeni ve girişimcilikle ilgili salgın günleri eve kapanmışken fitili yaktı. O müthiş enerjisiyle tanıyorsundur diye tahmin ediyorum. Fitili yaktı. Peki o zaman dedik. Okullar kapalıydı, eğitim kurumları. Bunu fırsata çevirdik. İçerisinde sürdürülebilirlik kavramları farkındalığıyla başlayan bir teknoloji eğitimi kurguladık. Hani vakıf sebebiyle birçok şirketin içindeyiz zaten. Onlarla görüşerek, ihtiyaçları değerlendirerek bir teknoloji eğitimi. Yani teknik taraf okey ama dediğim gibi onu herkes yapabilir. Ama asıl biz işin farkındalık, iletişim, psikoloji tarafına odaklandık. Benim bir ilgi alanımda, hani uzmanlık alanım teknoloji, ilgi alanımda psikoloji. Dolayısıyla bu ikisini bende çok güzel bir noktada birleşmiş oldu. Şöyle vizyonla yola çıktık. Eğitim verip göndermek değil amacımız. Çünkü bu çok emek isteyen bir şey, eğitim vermek. Bir insanı bir yerden farklı bir noktaya getirmek, sen de biliyorsun. Çok emek istiyor. Eğitim verip kazanmak üzerine. Daha doğrusu hep kazanmak üzerine yola çıktık. Bizim neye ihtiyacımız var? İnsanlık olarak biz dediğim bu arada. Hem ülke, hem biz şirket, hem ülke, hem coğrafya ve bütün insanlık olarak bir kere global sorunların farkında olması gerekiyor dedik. Bizim ilk eğitimimiz bunlarla başlar. Birleşmiş Milletler'in 17 sürdürülebilirlik hedefini anlatmakla başlar. Bunun ne olduğuyla. Şaşırıyorlar. Biz teknoloji eğitimine geldik, yazılımcı olacağız, nereden çıktı diyorlar ama sonunda bağlanıyor tabii.
Hemen araya girip bir şey sormak istiyorum. Kendi deneyiminden yola çıkıyor musun bu eğitimlerde? Daha doğrusu onlara anlatıyor musun bunu? Biz mühendisliği bundan yoksun bir şekilde eğitimini alarak tamamladık. Ama bu yani tam olarak gördüğün açı, daha doğrusu yaşadığın açığı kapatma üzerine bir program geliştirmişsin. Bu bence üzerinde bayağı durulması gereken bir konu.
Teşekkür ediyorum. Tam bu böyle ifade etmiyorum ama ben şöyle ifade ediyorum bunu. Yani benim ve eğitmen arkadaşlarımızın, arkadaşlar diyorum, işte 4 sene en kısa süreyle, hadi 4 sene eğitim, üzerine 10 yıl tecrübe, o kadar şirket, yurt içi, yurt dışı dünyanın en iyi eğitmenlerinin aldığımız eğitimleri biz bu kadar sürede almasak da olurdu. Bunu keşfettik diyorum ve bunu biraz daha küçültüp, küçültüp, küçültüp deneyime dayalı bir eğitimle ve bazı farkındalıklarla size veriyoruz. Çok şaşırıyorlar. Yani ders sonu haftalık mesela ne hissettin? Bize yazmak zorunda. Ne fark ettin? Ne öğrendin? Neden öğrendin? Bunları yazmak zorundalar. Ve biz okumuyoruz onları. Okuyalım diye değil yani tabii okuduklarımız oluyor ama okuyalım diye değil. Kendi o farkındalık yolculuğuna, kendi kendine eşlik etme yolculuğuna başlasın diye. Neyi niye yaptığını anlamaya başlasın diye. Sonrasında eğitim bittikten sonra devam edenler çok teşekkür ediyor bu alışkanlığı kazandıkları için. Yaşantısal eğitim teknikleriyle modellediğimiz bir eğitim planıyla yola çıktık. Startup içinde çok şanslıydık. Çünkü bütün okullar kapanmıştı. Faruk Bey'in kitabında bahsettiği gibi esneklik özelliğimizi kullanarak çok hızlı bir şekilde online'da ilk defa Türkiye'de, belki dünyada online'da teknoloji okulunu bu kapsamda, bu seviyede başlattık. Çok hızlı bir şekilde kendi bütçesiyle hala yatırım almadan 20 kişi içeride çalışan arkadaşımız var. 20'den fazla, 1000'den fazla öğrencimiz, mezunumuz oldu. Bunların 400'den fazlası işe girdi.
Harika.
Ve bir ekosistem oluştu. Bizim en büyük ihtiyacımız ekosistemdi. Bu projeleri geliştirmek için, yani sorunlara çare olacak projeler geliştirmek için en büyük ihtiyacımız ekosistemdi. Eğitmeni, asistanı, öğrencisi, mentörüyle şu an bu ekosistem oluştu. Biz kendi eğitmenlerimizi artık kendimiz yetiştiriyoruz. En zoru buydu bu noktaya gelmekte. Ve şu an çok büyük umutlarla hayalimize doğru gidiyoruz. Yani ilk hayalimiz neydi? Problemlere çare olacak teknolojiler üretecek takım arkadaşları yetiştirmek. Bu takım arkadaşlığı bizim kendi şirketimizde, bizim projelerimizde olabilir. Network'ümüzdeki şirketlerde çalışarak olabilir. Kendisi bir girişimci olur. Biz onun partneri oluruz. Sadece içerisinde oluruz. Bir şey olmayız. Sadece vizyon vermiş oluruz. Bu takım arkadaşlığı zaman alıyor. Bu birinci günde olacak bir şey değildi ama dördüncü yılımızda artık buraya doğru geldik. Ben bu yüzden çok mutluyum. Burada da anlatma fırsatı verdiğin için teşekkür ederim.
Harika. Rica ederim. Barış'la daha öncesinden tanışıyoruz tabii ki videonun öncesinden. Barış'ın tam olarak Tech4Good için iyi bir konuk olmasının sebebi biraz önce anlatmış oldukları. Kendisi gerçekten teknolojiyle İyi teknoloji, yani bir şeyi üretirken onu niye ürettiğinizi, o ürettiğiniz şeyin nereye gideceğini, neye katkıda bulunacağını ya da çözüm sağlayacağını bilerek bir şey üretmek. Ve bu sayede aslında çoğu zaman da biz yeni nesille alakalı konuştuğumuz ana gündemlerden biri Future of Work konuşmalarında genelde insanların, yeni neslin anlam arayışı, işinde de anlam arayışı ve bu anlamı bulamadığı için de aslında farklı kanallara yönelmeye çalışması idi. Bence bunu da çözüyor çünkü neyi niye yaptığını bilmek dedim biraz önce. Bir şeyi ortaya koyuyorsunuz ama neden, nasıl, bunun sonrasında nereye gidebilir, neye dokunabilir, neyi çözebilir? Biz bunlar eksik bir şekilde büyütüldük ya da öğretildik diyelim. Ama şu an gördüğüm kadarıyla eleştirel düşünme, olaylara daha holistik bakma, ürettiğiniz bir şeyin nereye gideceğini, neye katkıda bulunacağını bilme, biraz önce söylediğim bu derde de derman oluyor, anlam arayışına da derman oluyor bir nebze.
Kesinlikle öyle. Neden varızla başlıyoruz? Neden yazılımcı olmak istiyorsunla başlıyoruz. Bunu bayağı böyle cümleye büründürüyoruz eğitimin başında herkes için. Çünkü birinci ayda, ikinci ayda kriz noktaları var. Zorlanıyor, o kadar da kolay değil sonuçta. Zorlandığında biz dönüp dolaşıp bak yola çıkış noktan buyduyu hatırlatıyoruz. Hem kendisi hatırlıyor zaten yazınca koçlarımızla, psikologlarımızla oraya dönüp oradan güç alıyor.
Tam olarak anlam, amaç. Bir şey daha sorabilir miyim burada? Yazılım ağırlıklı olarak eğitim veriyorsunuz bildiğim kadarıyla, değil mi?
Biz yazılım geliştirici eğitimleri veriyoruz aslında.
Yazılımcı yetiştiriyorsunuz.
Teknoloji geliştirici diyeyim. Sadece yazılım demeyelim. Yani burada veri bilimi var, oyun geliştirme. Evet, yazılıma indirgenebilir özetle ama teknoloji geliştirici diyoruz. IoT.
Peki size başvuran kişiler, eğitim almak üzere başvuran kişiler bu perspektifin farkında olarak mı başvuruyorlar? Yani ikisini bir araya getirmek yolunda <clears throat> çıktığınız yolun farkındalar mı? Yoksa işin teknik tarafı daha ağırlıklı da o biraz daha içeride mi pişiyor sürdürülebilirlik tarafı?
Şimdi o bizim kanayan yaramız. Artık ben de öyleyim. Dikkat aralığımız çok düştü. Yani biz sonuçta insanların bizi duyması için sosyal medyada dikkatlerini çekmemiz gerekiyor. Herkesin yapması gerektiği gibi. Ve 3 saniyemiz mi var? Sen daha iyi bilirsin. 2 saniyemiz mi var o durdurmak için? O hızlı akışta. Yani o kadar sürede bunları vermek imkansız. Biz burada yazılımcı olursun, hayatın değişir muhtemelen deyip o kadar hakkımız var çünkü yani. Dikkatini çekip ondan sonra birçoğu için içeride sürpriz oluyor bununla karşılaşmak ama çok büyük bir anlam boşluğunu dolduruyor bu.
Harika. Bir de tabii bir boşluk daha dolduruyorsunuz. Biz yazılımla alakalı işte sürekli yine Future of Work'e, geleceğin işleri, geleceğin meslekleri raporlarına dönelim. Orada da sürekli bir numarada yazılım. Yani her zaman şu anda eksik, yeteri kadar yetişmiş iş gücüne sahip olmadığımız alan yazılım olarak ortaya çıkıyor ve hani liselerde zaman zaman öğrencilere bu konularla ilgili konuşmak üzere etkinlikler düzenliyoruz. Üniversite olarak o sorumluluğu güderek düzenliyoruz. Ve mutlaka öğrencileri yönlendirdiğimiz temel alanlardan biri bu. Çünkü inanılmaz bir boşluk var.
açık var ki sen birinci elden tecrübe etmişsin. Aynı zamanda o açığı da dolduracak bir program geliştirmişsiniz bir taraftan.
Kesinlikle öyle. Bu startuplar için çok büyük bir problem. Yani startup ekosistemi için mutlaka çözmemiz gerekiyor bir kere bu konuyu. Startupları geçtim. Hani işleri yolunda gittiğini varsaydığımız büyük kurumlar da artık ciddi krizlere girmeye başladı. Yani hiç aklınıza gelmeyecek kurumların sistemlerin çöktüğünü, uzun süre kapalı kaldığını görmeye başlıyoruz. Bunlar tesadüf değil. İçeride yetkin personel kalmadı kurumlarda. Teknoloji geliştirici kalmadı. Bizim bunu yapmamız gerekiyor. Bütün dünyada durum böyle bu arada. OECD raporları da bunu söylüyor. Bütün global raporlar bunu söylüyor. Teknoloji geliştirici ihtiyacı yükselerek devam ediyor ve edecek de. Bugün yazılımcı çalıştırmama şansı yok herhangi bir şirketin neredeyse. Yani ben banka örneğini vereyim. Bankada 17 bin kişi çalışır bütün ekosistemde ama aslında banka bir teknoloji şirketidir. Bugün araba alıyorsunuz. Araba almıyorsunuz aslında, bilgisayar almış oluyorsunuz. İçerideki sizin datanız önemli. Ajanssınız, yazılımcı çalıştırmak zorundasınız. Aklınıza gelen her yerde yazılımcı çalıştırmak zorundasınız. Yoksa geri kalırsınız. Yoksa trenin dışında kalıyorsunuz açık bir şekilde. Biz okuluz. Evet, teknoloji okuluyuz ama aslında okuluz. Yani yazılımcı olması lazım içeride. Çünkü süreçler gelişiyor. Tuttuğumuz veriyi nasıl tutacağımızı, nasıl anlamlandıracağımızı sürekli çalışmak zorundayız. Yoksa tecrübe kazanamayız, yoksa ilerletemeyiz. Geri düştüğümüzde niye düştüğünü analiz edemeyiz. İleri gittiğimizde niye gittiğini analiz edemeyiz. Dolayısıyla evet, bu ihtiyaç çok artıyor. Bizim gibi çok okul olması gerekiyor aslında bütün dünyada. Biz elimizden geleni yapıyoruz burayı bir nebze kapatmak için.
Ülkeyle alakalı da aslında önemli bir boşluğa hitap ediyorsunuz. Yani bizim sık sık gündemimizde olan konulardan bir tanesi teknolojik sıçramayla ülkenin arzu ettiğimiz seviyelere gelebileceğini konuşuyoruz sıklıkla. Zira bazı açılardan geride kaldığımızın kabulüyle hareket etmek durumundayız ve bunun tek çözüm yolu da bir peyderpey ilerleyen bir süreçten ziyade bir sıçrama. O sıçramayı da ancak ileri teknolojiyle yapmak mümkün olabiliyor. Bunun için de teknoloji geliştiricisine ve içeriye hizmet eden, ülkenin kaynaklarıyla teknoloji üreten ve burada sunan insanlara ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Çok güzel bir örnek var önümüzde. Biz niye yapmayalım diye bakıyorum ben buna. Bugün gençler için şirket kurduğunda en zorlandıkları konu işte muhasebe süreçleri, faturalar, vergiler çok karmaşık geliyor. Ne yapıyor gençler? Bunu gören Estonya bu işi kendisi o kadar kolaylaştırıyor ki bütün dünya vatandaşları için. Gel diyor, ben de e-vatandaş ol internet üzerinden. Kimlik kartını al, şirketini burada kur. Bir Avrupa şirketi olarak fatura kes.
Çok basit. Toplam meblağın belli bir yüzdesini vergi olarak bırakıyorsun. Gerisi senin. Bitti. Şimdi ama ne oldu? Çok basitleştirdi. Benim işimi çok kolaylaştırdı. Ben diyelim burada çalışacağım. Ürün geliştireceğim, yazılım geliştireceğim. Almanya'da müşterim var. Bu süreçler çok basit olmadığı için benim için bir genç olarak şunu düşünmem çok doğal. Ya şirketi Estonya'da kuruvereyim. Çünkü o da elçilikleri aracılığıyla bunu pazarlıyor da ülke içerisinde yoğun bir şekilde gençleri cezbediyor. Ve o vergi oraya gidiyor. Yetiştiren Türkiye. İşi bulan, pazarlama yapan Türkiye. Müşteriyi bulan Türkiye. İş burada dönüyor. Vergisi Estonya'ya gidiyor. Bunu bizim anlatmamız lazım. Karar vericilere bol bol anlatmamız lazım. İşte çok basit bir örnektir bu vergi açısından. Onun dışında sağlık açısından 70-80 milyonluk bir ülkeyiz. İnanılmaz bir sağlık datamız var. Yapılıyor bu konuda çalışmalar yapılıyor Sağlık Bakanlığı'nda biliyorum ama bizden çıkması lazım birçok sağlık, yapay zeka ile sağlık teknolojisinin, veri bilimiyle sağlık teknolojisinin bizden çıkması lazım. Onun dışında bu örnekler her sektörde arttırılabilir.
Buradaki ekosistem vurgusuna tekrar dönmek istiyorum. Sen sık sık o ekosistemi geliştirmek, yukarıya çekmekten bahsediyorsun. Tabii karar vericiler, yasa yapıcılar da bu işin içerisinde çok önemli bir parça.
Çok önemli.
Ve hani mutlaka hem vakıf aracılığıyla hem şirket aracılığıyla siz de edindiğiniz bilgileri doğru kişilere, kurumlara aktarmaya çalışıyorsunuzdur ama belki de bunu biraz daha sık konuşmamız lazım.
Daha yüksek sesle konuşmamız lazım.
Çünkü
Daha sık konuşmamız lazım. Biz Siliconmade Akademi'yi kurduktan 2 yıl sonra bir tanıdığım Kanada'da bir yazılım geliştirme okulu açıyor. Okulu kurar kurmaz ertesi gün bir bakan iki milletvekili arıyor. Çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Size nasıl yardımcı olabiliriz? Bize her ihtiyacınızda ulaşabilirsiniz diye. Fark bu işte. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Yani sonuçta bir şirket kuruldu. Bu insanların önüne gidiyor. Ve bu işleri yapan şirketlerse bana alarm verin diyorlar demek ki. Ve ben onu arayacağım diyor. Bir bakan
Burada bile bir veri yönetimi var, kuvvetli bir veri yönetimi var yani.
hem veri yönetimi var hem de işte bu vizyonu desteklemek için elimizden geleni yapmalıyız.
Şimdi Barış, harika bilgiler, ipuçları, yaşanmışlıklardan kaynaklı deneyimler sunuyorsun bize. Bu deneyimlerden hareketle ve ihtiyacımızın neye yönelik olduğunu da bilen kişilerden biri olarak bundan sonra ne yapmak, nereye gitmek lazım? Hem ülke olarak hem teknoloji geliştirici olarak rolümüzü güçlendirmek adına hem de sürdürülebilirlik teknoloji ikilisini bir arada yürütebilmek adına ve siz orada nasıl bir rol biçiyorsunuz kendinize?
Girişimcilik ekosisteminin devlet veya sermaye sahipleri tarafından çok etkin desteklenmesi gerekiyor. Sen de çok iyi biliyorsun ki girişimcilik bir kariyer. Yani bir projeye bir yatırım yaptığınızda o proje %95 tamamen batacak. %97 belki kendini 3 yıl sürdürecek. Bu böyle bir risk. Ama küçük paralar var büyük yatırımlara baktığınızda. Ama siz o yatırım yaptığınızda aslında projeyi yapmıyorsunuz. Girişimciye yapıyorsunuz ve bir insan yetiştirmiş oluyorsunuz. Benim ilk fatura kestiğim proje 9. 10. projeydi. Yani Siliconmade Academy 11. proje. Dolayısıyla bu bir kariyer. Aşama aşama yaşanarak öğreniliyor. Öncelikle bizim ülkemizdeki sermaye sahiplerine burada, bu devlet eliyle de çok yapılacak bir şey olduğunu çok da düşünmüyorum ama sermaye sahiplerine büyük rol düşüyor. Bol bol kuluçka merkezi açılmalı ve böyle sembolik rakamlar değil. Gerçekten o girişimcilerin ihtiyacını karşılayacak gerçek yatırımlar yapılmalı. Seyahat uygulamasına ben başladığımda aynı anda İspanya'da sadece sunuma 500 bin euro aldılar ve biz onunla canla başla rekabet ederek ondan daha iyi gittik rakamlarda. Hiç o bütçelerimiz yokken olmasına rağmen. Yani bu kültürün girişimcilerin yetiştirilmesi lafla olmuyor, etkinlik yapmakla olmuyor. Girişimci ancak ona sorumluluk verip, bütçe verip onu kullanmasını öğrenmesiyle yetişiyor. Kesinlikle burada öncelikle sermaye sahiplerine rol düşüyor. Burada çok iyi kurumlar var Türkiye'de. Boğaziçi Ventures'ı biliyorsun, etkin bir şekilde yapıyorlar bunu. Ama artması lazım. Birincisi o. Biz de burada şu pozisyonu alıyoruz aslında. Teknoloji geliştirici ekosistemi olarak girişimciliğe göz kırpan, sürdürülebilirlik merkezli teknoloji gelişme ekosistemi olarak biz girişimcilerin projelerin bütün teknolojik ihtiyaçlarını karşılamayı hedefliyoruz. Yani bir başkası pazarlama ihtiyaçlarını karşılamayı hedefleyebilir ekosistemde. Bir başkası hukuk, bir başkası muhasebe. Biz teknik ihtiyaçlarını karşılamayı hedefliyoruz. Bu bir yatırım olarak da bakılabilir. Biz sonuçta ürünlerinin ilk ürünlerini ücretsiz geliştirebiliriz. Bu bir yatırımdır. Ve bir yere kadar yol almış olurlar arkadaşlar. Yani her aşamada MVP'den live'a çıktıktan, canlıya çıktıktan sonra da yeniden yazılma aşamasında da, refactor aşamasında da bunlar yaşanıyor projelerde. Her aşamada danışabilecekleri güvenilir eğitmenler, asistanlar, mezunlar, takım arkadaşları yetiştirmek ve o projeleri yapmak. Burada çok kişisel bir sebebi var bu amacın. Benle ilgili çok kişisel bir sebebi var. Ondan bahsetmek isterim. Yani neredeyse duyduğum her projenin içerisinde bulunmak istediğimi fark etmiştim. Girişimcilikte artık tek projeye kanalize olmadan önce. Yani o kadar heyecanlanıyorum ki çünkü elimde teknoloji silahı var ve bu bilgiyle o projeye neler katabileceğimi çok iyi biliyorum ve çok heyecanlanıyordum. Mutlaka ben de olmalıyım diyordum. Sonra işte zorlayıp kendimi seyahat uygulamasında sabit kaldım başka şeye bakmadan ki o belli bir noktaya geldi. Ama sonra ben madem böyleyim bunun üzerine bir iş kurabiliriz dedim. Şimdi istiyorum ki mezunlar projeler yapsın, çıkarsın. Ben işte hepsinin içerisinde Olayım <laughs> istiyorum. Tam bunu benim bu kişisel ihtiyacıma da dokunuyor.
Harika. Barış, çok teşekkür ediyorum. Bizim için önemli de bir boşluğu doldurmuş oldun. Kendi hayatında, realitende de boşluk dolduruyorsun. Yetkinlik boşluğunu dolduruyorsun. Sürdürülebilirlikle alakalı boşluğu dolduruyorsun. Aynı zamanda programda da önemli bir boşluğa hitap ettin. Çok teşekkür ediyorum. Bugün Siliconmade Academy kurucu eğitmenlerinden Barış Erdem ile birlikteydik. Barış, teknoloji geliştiriciler yetiştirmek üzere kurduğu girişiminde Tech for Good'a tam olarak hizmet eden bir alanda iştigal ediyor. Ve kendisinin bu alandaki tecrübeleri daha büyük, daha etkin çalışan ekosistemler kurmak için beraber çalışmamızın gerekliliğini de vurguluyor. Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.